Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. YKS 2023 sonuçları açıklandı. Artık elimizde sonuçlar var ve tercihler için konuşmaya başlayabiliriz. Her sene olduğu gibi bu senede tercihleri belirleyecek, üniversitelerin sıralamalarını belirleyecek birçok farklı faktör var. Ancak bu sene önceki senelerden farklı olarak değişken sayısı çok daha fazla. Size bu videoda bazı kötü haberlerim, bazı iyi haberlerim olacak ama emin olun iyi haberlerim daha fazla. Şimdi videoya başlamadan önce sizden istediğim şey Yaşar Hoca MathMan YouTube kanalına abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Çünkü tercih dönemi boyunca her akşam canlı yayında burada sizlerin tercihlerle ilgili sorularını canlı olarak yanıtlamaya çalışacağım ve sizler de bu canlı yayında sorularını sorabileceksiniz. Bunun için sizden istediğim destek Yaşar Hoca MathMan YouTube kanalına abone olmanız ve videoları beğenmeniz olacak. Ve bu tarz videolar da gelmeye devam edecek. Merak ettiğiniz kısımlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onlarla ilgili de videolar çekeceğim arkadaşlar. Bunun dışında farklı tercih senaryolarına göre de tercihler yapacağım ve siz de tercihinizi nasıl yapmanız gerektiğine dair daha iyi fikir sahibi olacaksınız. Öncelikle bu yılki tercihleri olumsuz yönde etkileyecek kısmı söyleyerek başlamak istiyorum. İlk olarak sevgili arkadaşlar önümüzde bir önceki sene kalkan bir baraj var. 2022 yılında tercih yaparken birçok kişi çok ciddi anlamda tercih mağduru oldu. Çünkü 4 yıllık çoğu bölümün yanında dolmadı yazıyordu. Ve birçok kişi tahminle tercih yaptı ve çok ciddi anlamda tercih kazalarına yol açtı. Bu sene öyle değil. Çünkü YKS 2022'de yerleşen kişilerin sıralamalarını görüyoruz. Yani tüm bölümlerin sıralamalarını net bir şekilde görüyoruz. O yüzden özellikle gerilerde olan bölümlerde, yani 500 bin gerisinde olan 4 yıllık bölümlerde artık daha bilinçli bir tercih yapılacak. Bu da bu bölümlerin sıralamalarını daha doğru yerine oturtturmayı sağlayabilir. Tabii bu genel oranda öne doğru bir sıralama gidişi yaratacaktır gibi geliyor. Ama bazı bölümlerde de geriye doğru bir gidiş yaratma ihtimali söz konusu. Bunu ilk olarak söylemiş olayım sevgili arkadaşlar. Elimizde daha fazla veri olması artık tahmini bir tercih değil de net bir şekilde o bölümün sıralamasını görerek tercih yapmamızı sağlayacak. O yüzden bu sene tercihler daha bilinçli bir şekilde yapılacak. Bu yüzden de gerideki bölümlerin öne doğru gitme ihtimali söz konusu. Şimdi bu kötü haberden sonra iyi haberlere geçebiliriz. İyi haberler bu sene gerçekten birçok açıdan fırsat senesi olarak karşımıza çıkıyor. Önceki senelerde hiç görmediğimiz bazı kontenjanların bu sene olduğunu görüyoruz. Okul birinciliği kontenjanı her sene vardı. Ancak bu sene 34 yaş üstü kadın, şehit ve gazi yakınları kontenjanı ve deprem kontenjanı, ki en önemlisi bu, devreye girdi. Deprem kontenjanında deprem bölgesindeki üniversitelerin her bir bölümüne %25 oranında bir kontenjan artışı olmasının yanı sıra bir de özel üniversitelerde bir kişilik deprem kontenjanı açılmış oldu. Bu çok önemli çünkü bu kontenjanlar sadece deprem bölgesinde yaşayan insanları etkilemeyecek. Tüm öğrencileri etkileyecek ve herkes tercihini buna göre yapmalı. Ne demek istiyorum? Sevgili arkadaşlar, bu kontenjanlar dolmadığı takdirde bu kontenjanları genel sıralamadan doldurulacak. Yani deprem bölgesindeki %25 kontenjanın %10'u dolduysa geri kalan %15'i başka şehirlerden, yani genel tercihlerden doldurmuş olacak. Ve bu vesileyle daha tercih kılavuzunu net bir şekilde görmeden bile şunu görebiliyoruz. Geçen sene 960 bin civarında olan üniversite kontenjanı bu sene 1 milyon 100 bin civarına doğru geçiş yapmış, artış yapmış oluyor. Bu da yine büyük imkanları ortaya koyuyor sevgili arkadaşlar. Bu tarz tercihler yaparken sizin bölümünüzün istediğiniz bölümün önünde bir deprem bölgesindeki üniversite var mı? Bu çok belirleyici olacak. Şimdiden bunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Eğer deprem bölgesindeki üniversiteler sizin sıralamanızın önündeyse ve sizin istediğiniz bölümde o üniversitelerde de bölüm varsa bu sizin sıralamanızı ciddi anlamda etkileyecek. Ne demek istiyorum? Mesela 150 bininci olan bir kişinin bilgisayar mühendisliğine girme ihtimali önünde bu deprem bölgesindeki üniversiteler çok fazla olduğu için arkadaşlar daha mümkün oluyor. Bunları detaylı ve ayrıntılı bir şekilde bir sonraki videoda tercih ederken bölümünüzün sıralaması düşecek mi, gerileyecek mi? Buna nasıl bakabilirsiniz açıklayacağım. Ancak bu deprem kontenjanı birçok şeyi etkileyecek gibi görünüyor. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, bunun dışında bence en kritik şeylerden biri ekonomi. Ekonomi sıralamaları çok ciddi anlamda etkileyecek gibi görünüyor. Çünkü genel olarak birçok kişinin büyük şehirlere gelme eğiliminde ciddi bir azalma var. Bu çok kritik. Yine ekonomiyle bağlantı olarak özel üniversitelerin tercih edilme oranında da bir azalma görülecek. Çünkü astronomik rakamlara doğru bir geçiş söz konusu özel üniversitelerde de. O yüzden hiç beklemediğiniz sıralamalarda bazı özel üniversitelerin gelme ihtimali, tabii ki de bu yarı burslu veya tamamen ücretli anlamında gelme ihtimali ortaya çıkmış oluyor. Bunun dışında büyük şehirlerdeki bazı bölümlerde gerilemeler görebiliriz. Çünkü birçok kişi kendi şehrini terk edip büyük şehirlere gelme eğilimini daha da azaltmış durumda olacak gibi görünüyor. O yüzden arkadaşlar biz bir olumsuz haberin yanında bu çeşit çeşit kontenjanlar ve insanların genel olarak ekonomik durumundan dolayı hareket tarzına baktığımızda ciddi fırsatların da doğabileceğini düşünüyorum. Yani sıralamalarda gerçekten tercih yaparken birçok fırsat karşımıza çıkabilir. Tüm bu konularla ilgili her birinizin Şu verisini almam gerekiyor net bir şekilde cevap vermem için. Şu şu sıralamadayım, şu bölümü istiyorum, şu üniversiteyi istiyorum, gelir mi gelmez mi gibi sorularınızı canlı yayınlarda bolca alacağım. Ve bundan sonra yayınlayacağım videoda da siz kendi bölümünüzle ilgili nasıl tercih yapmanız gerekiyor, nasıl düşünmeniz gerekiyor, birkaç örnek bölüm seçerek bunu da arkadaşlar sizlerle konuşacağım diyebilirim. İlk olarak tercihlerle ilgili söyleyebileceğim şeyler bunlar. Gerçekten birçok fırsatın olduğu bir yılla karşı karşıyayız. O yüzden de tercih kısmında şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Geçen sene binlerce öğrencinin bağlandığı canlı yayınlar yaptık. Hatta on binlerce öğrencinin bağlandığı canlı yayınlar yaptık. Ve bu canlı yayınlarda birçok bağlanan öğrencide gördüğüm temel sorun şuydu. Bu öğrenciler tercih yaparken cidden bu konuda bilinçli olmayan kişiler tarafından yönlendirilmişler. O yüzden kesinlikle tercihinizi birkaç farklı kanaldan doğrulatmaya, öneriler almaya ve araştırmaya çalışın arkadaşlar. Bu size net bir şekilde önerim. Benim bugün vermek istediğim size bazı fırsatların olduğunu, hemen moral bozmamanız gerektiğini söylemek oldu. Bundan sonraki videolarda devam edeceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolar gelecek ve canlı yayın düzenli olarak her akşam devam edecek. Sizlerin sorularını alacağız. Aynı zamanda farklı platformlardan, özellikle Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradan da düzenli olarak soru cevap yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda bölümünüzü nasıl tercih edersiniz? Sıralaması nasıl etkilenecek? Bunu nasıl belirlersiniz? Ve ilgili videomuzda yolda görüşmek üzere. Hoşça kalın.